Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine bir açma işlemi yapacağız. Ee, neden çekmek istedim? Bu saçımız e, böyle sarı upuzun bir saçmış. Denizli'den geliyor e, müşterim. Sonra e, tekrarlanırken tekrarlama işlemleri çok zordur. Hani tekrar tekrar çekiyorum gibi görüyorsunuz ama bir sürü detay veriyorum. Ee, normal temiz bir saçı açmak e, zorsa bu çarpı beş zor, on zor, öyle diyeyim. Çünkü bağlantı yerlerine zarar vermeden, saçta böyle akma kopma yapmadan açmak çok zordur. Şimdi müşterimiz bize geldiğinde saçları e, yanıktı. O yanık dediğimiz kısımlar hatta uçta şu an. E, kopmuştu, çok üzgündü. E, yoğun e, böyle kendi rengi biraz sert, kalın telli bir de saçı. Şöyle göstereyim. E, koyu da bir renk. Önlerde de yoğun beyazı var. Öyle olunca e, mutsuz olmuş. Hani koyu rengi sevmemiş. E, sarı saç havalı bir saçtır. Onu kullanan kolay kolay beğenmez, hep söylerim. Ne yapabiliriz dedi. Beni bulmuş geldi. Önce açtık. Dedim ki e, çok mükemmel bir şey beklemeyin. Çünkü önemli olan orada saçı korumaktı. Yıpranmış yorgun saçlarda hani temiz bir sarı çıkarmaya çok zorlamayın. Ne yaptık? Açtık. Çok temiz bir sarı değildi. Olsun dedi. O, o kadarını bile hayal etmiyordum dedi. Sağ olsun. Ee, onu kabul etti. Kullandı biraz. Ay, aylar geçti aradan, geldi. İkinci bir kez açtık. İkinci kezden sonraki hali bu arkadaşlar. Ve kaç ay oldu? Altı ay oldu mu?
Bayağı oldu, evet.
Bir altı ay olmuştur arkadaşlar. Hiç boyamayın diyorum. Ee, boyanmayan saçlarda aslında şu görüntü daha güzel oluyor. Bakın griden açığa gibi. Ama boyadığınızda burada turuncu bir renk oluşuyor. Bu sefer ne oluyor? Burası böyle siyah gibi duruyor. Şuradaki yer turuncu oluyor. Yani çok kötü bir görüntü oluyor. Platin bile olsa, saçınız koyu bile olsa açtırmayı seviyorsanız ya da sarı istiyorsanız üzerine boya yapmayın arkadaşlar. Çünkü doğalla birleşimi daha güzel oluyor. Ee, şimdi bunu özellikle söylemek istedim. Bakın saçlarımız, yanık saçlarımızı biz uzatıyoruz ve gördüğünüz gibi hiçbir yanık görüntüsü vesaire bir şey yok. Şu an fön mön bir şey yok saçımızda. Şimdi geldi müşterim. Ama ne yapıyor? Bu işlemi, açma işlemini yapıyoruz. Mutlaka bir bakım yapıyoruz. Benim önerdiğim sarıyı bozmayan güzel bir bakım yapıyoruz. Daha sonrasında devam ürünü veriyorum. Ee, çünkü yaptığın bakımı şey gibi düşünün, balık pulu gibi düşünün, saçı parçalanmış oluyor. Verdiğiniz, e, yaptığınız o yükleme bakım onu bütünleştiriyor. Bir düz bir kalem gibi düşünün. Sonra siz onu herhangi bir market şampuanıyla ya da tuzsuz diye ezberlemişsiniz arkadaşlar. Her tuzsuz şampuan kaliteli diye bir şey yok. Saçı ne yapıyor? Tekrar parçalıyor. Sizin verdiğiniz bakım parası hepsi çöpe gidiyor. Ama ben ne yapıyorum? Aynı şey, kalitede üst seviye bir ürün veriyorum müşterime. Çünkü zaten yorgun bir saç. Bir de açıyoruz, kazıyoruz üstünü bir nevi. Üzerine kaplıyoruz. Ne yapıyoruz? O şampuan ve maskeyle o şeyi, saçın bütünlüğünü koruyoruz. Ne oluyor? Bakın altı ay pırıl pırıl bir saçta müşterim, bak bakın parlıyor saç. Bana geldi. Şimdi bazıları öneriyorum. O işlemi yaptırıyor. Ağır işlemler bunlar arkadaşlar. Üzerine ürünü kullanmadı mı saç lastikleşiyor, uzuyor vesaire. Yani beni dinlerseniz mutlu ve e, mutlu sarışınlar olarak saçınızı uzatabiliriz. Ama tamam tamam ben bir bakayım deyip bırakırsanız o zaman güzel sarı saçlar beklemeyin. Çok konuştum biliyorum ama Ee, şimdi işlemimize başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar açıcımı hazırladım. Kaşın beyazıyla hazırladım. Şöyle göstereyim. Çok önemli değil. Lila da olabilir, mavi de olabilir. Beyaz da hazırladım. O temizliğini göreyim diye otuz volümde hazırladım. Ee, şimdi dip açacağım ama dipte şu kadar bir alan olduğu için özellikle normal şeyle H T e, Mellow olsaydı dibi içinde. Küçük bir yerde. Şimdi ne yapacağım? O dipteki üç dört milim bırakıyorum ya, yarım santim kadar. O sarıya kadar olan araya bunu kullanacağım. Dibe geçerken H Mellow'la hazırlayabilirim. Ee, H Mellow hazırlasam ne olurdu? Saç kalın telli bir saç, koyu bir saç çok uzun sürerdi. Bizi çok zorlardı. O yüzden normal haştan hazırladım. Şimdi arkadaşlar saçı ayırdım. Ee, dedim ki bu altı aylık bir saç değil. Şimdi siz de bunu soracaksınız. Bir kere de, de açtırdım dedi. Şu kısım gördüğünüz gibi daha sıcak bir sarı. Önemli olan dedim zarar görmemesi. Ee, uzak bir yerde olduğu için müşterimiz. Ee, şimdi şu kısım açılmış. Ne yapıyoruz? Burası bir tık koyu ama burayla buraya sürmüyoruz. Hemen dibe gelmeden sadece o doğal saça sürüyoruz. Saçımız büyük ihtimalle bittiğinde burası zaten buraya yaklaşmış olacak. Ondan sonra dibe sürerken biraz da buraya sürüyoruz ama buraya çok taşırmıyoruz. Eğer diyelim ki burada kirlilik var, biraz daha açayım derseniz mutlaka lavaboda ıslayın. Hani bir şöyle silme gibi bir şey yapmak istiyorsanız şu uçları mesela. Lavaboda e, burayı akıtırken ıslayın. Tamamını akıtmadan bir tarayın. Bir beş dakika tutun. O şekilde de biraz üzerindeki kirliliği kaldırmış olursunuz. Şimdi arkadaşlar e, tepeye kadar çıktım. Bir yanı tepeye kadar çıktım. Diğer yanı çıktım. Bakın burayı daha yeni sürdüm koyu. Şimdi ne yapıyorum? En alttakine bir bakıyorum şöyle. Açılmaya başladı ama henüz koyu. Bir tık daha şu daha önce açılan e, şuradaki sarı kadar olduğunda hem buraya geçeceğim hem dibe geçeceğim. Bir, şimdi bir on dakika falan daha bekliyorum. Şimdi arkadaşlar saçım istediğim seviyede açıldı. Ne yapıyorum? Buradakini dibe doğru itiyorum. Dibe sürüyorum. Gerekirse şu şekilde alıyorum. Buralara geçmek istiyorsam koyu gördüğüm yere hafif değdiriyorum. Eğer ihtiyaç duyarsam e, dibe ekstra sürüyorum. Şimdi açıcımı yeni hazırlamadım. Bu bekleyen açıcım. Bekleyen açıcılar biliyorsunuz ilk sürdüğümüz kadar etkili olmaz. Ama neydi? Kafa derisi zaten sıcak olduğu için etkiyi o zaten yapacağı için bu eski açıcımı burada devam ediyorum. Hem müşterinin e, kafa derisi sızlamayacak hem de e, çok güçlü olmadığı için yumuşak bir şekilde diplerimizi de açacağız. Şöyle göstereyim yine. Böyle şimdi aynı aşağıdan yukarı geldiğim gibi kontrol ediyorum. Ayırıyorum yine ince ince. Neden ince ince ayırıyorum? Arada lekeli yerler kalmasın, kirli yerler kalmasın diye. Şimdi bakıyorum buradakini dibe sıyırabilirim. Şöyle alabilirim fazlasıyla. Baktım buralar turuncu. Bu eski açıcımı bırakıyorum. Bakıyorum minicik alıyorum hemen, çok değil. Onu da şöyle dibe sürüyorum. Koyu gördüğüm yerlere. Bu şekilde kontrol ediyorum.
Çiçeklerimiz de çok şey oluyor.
Şimdi arkadaşlar ben böyle komple geçtim. Buralarımız bakın çok güzel oldu sayılır. Bir tık daha bekleyecek. Ee, ne yaptık? Sıra sıra gittik. Buralarımız daha koyu. Bunu da açarken ne yapıyoruz? Paket gibi. Bakıyoruz buraya kadar olduysa akıtıyoruz. Bunların uçlarını da ıslıyorum o zaman. Ee, aşağı yıkarken uçları da yıkıyorum. Hani deyip hasar görmesin diye. Ee, sonra bakıyorum e, burası açılmamışsa bekliyorum. Aynı paketleme sistemindeki gibi sürüş yönümüze göre. Hatta az önce müşterime dedim ki mecbur kaldım yaptırdım bir kez dedi. Tam açmamışlar. Bu da bizim için iyi bir şey. Hani hasarlı bir saçtansa pis bir sarıyı e, bir tık üstünden geçerek temize çekebiliriz. E, baktım arkalar bayağı turuncu, şu kısımlar böyle böyle geldik. Öne geldiğimde o turunculuk yoktu. Dedim ki boya gibi önden başladılar, öyle yaptılar dedi. Boya gibi önden açıcı sürerseniz hep anlatıyorum ne oluyor? Buralar açılıyor. Buralar mecbur açılmasını bekleyemezsiniz. Çünkü ya bunlar kopar e, ya da bunlar turuncu kalır. Onun için arkaları daha turuncu kalmıştı. O yüzden lütfen açmalarda arkadan gelin. Çünkü burayı yatırıp yıkayabiliyoruz açılan yeri. Şimdi arkadaşlar saçımızın çok az bir yerinde böyle sıcaklık kaldı. Fakat baktım müşterim çok hassas. Ben böyleyim dedi. Daha önce de olmuştu değil mi böyle?
Evet, kızarmış.
Baktım hiç dedim müşteriyi zorlamaya gerek yok. Tamamen saçı akıttım. Güzel bir krem sürdüm. Sadece böyle sıcak gördüğüm yerlere şöyle açayım. Pardon, kendim çektiğim için. Sadece şuralara küçük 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 dokunacağım. on on beş dakika sonra tamamen dip uç temiz güzel bir renk olacak. Bu sefer üzerine yaptığımız açık bir renk boyayacağımız için üzerine yapacağımız boyada aksa bile kötü bir böyle dalgalanma vesaire hiçbir şey olmayacak. Şimdi arkalarımız falan gayet güzel, orantılı, eşit. Ama şimdi buralarımız daha sonra sürdü. Biraz daha beklemesi gerekiyordu. Ben burada kızarmayı görünce direkt yıkadım. Saçım da hiç boşu boşuna yorulmasın diye güzel bir de saç kremi sürdüm. Şimdi sadece şu koyu yerlere küçük küçük sürüp geçeceğim. Şimdi açıcımı sürdüm arkadaşlar. Böyle sadece koyu, turuncu sarı gördüğüm yerlere sürdüm. Şurada vardı bir noktada. Buralarda vardı. Bir on on beş dakika sonra saçı güzelce yıkıyorum. Şampuanlı vesaire yapıyorum. Ee, güzelce boyayacağım. Saçı ben genelde böyle çok kuruysa şeyse fazla nemini alıyorum. Direkt öyle boyuyorum. Çünkü amacımız çok böyle boya tutunsun falan değil. Tonunu vermek ya. Ee, gayet güzel sonuçlar da alıyorum. Şimdi bir on dakika sonra falan saçı güzel yıkayacağım. Hiç açıcı kalıntısı olmayacak. Ondan sonra da fazla nemini alıp güzel boyamı hazırlayacağım. Size neler sıktığımı da söyleyeceğim. Ee, işlem yani boyayı sürünce de bir yarım saat falan tutuyoruz, bitiriyoruz. Şimdi boyamı hazırlayacağım arkadaşlar. Ee, Bu Elgo'nun on bir nokta sıfırı. Şöyle açık bir renk. Şimdi kamerada bir tık koyu görünüyor. on bir numara. Ee, anaton olarak bunu kullanacağım. Yine e, Elgo'nun Tone Light serisi var arkadaşlar. Bu e, transparan boya da var bunun şeyinde, kataloğunda. Bunun da on nokta yedisi biraz lilalık içeriyor. on nokta on yedisinden ekleyeceğim. Bu da bir grimsi bir renk düşünün. Şimdi e, direkt anatonla gri yaparsak ne olur? Saçınız temiz değilse yeşerebilir. Ama biraz lilalık olduğunda saçı daha beyaz gösterir. Müşterinize daha önce açıklayın. Saç beyaz gibi göründüğünde korkmayın. Altını temize çeker. Turunculuk varsa temizler. Ama direkt müşterinin istediği sarıyı yaparsanız zamanla saç kızarır, kirli bir sarıya döner. Ama bu beyazlığı görür, ne olur? Grilik, beyazlık daha temiz bir ton verir. Yıkanınca da saç tertemiz güzel bir sarıya döner arkadaşlar. Hiçbir zaman grilik ya da bu lilalık kalıcı değildir. Bunu müşteriye söyleyin, kabul ederse yapın işlemini. Şimdi arkadaşlar e, oranlarını söyleyeyim. Mesela on bir nokta sıfırdan kırk gram gibi düşünün. E, on nokta yedi lila, lilalık içeren yirmi gram gibi düşünün. E, on nokta on yedi gri gibi olan da on gram, daha az. Hani çok gri gibi olsun istemedim ama lilalık olabilir. E, saçı gri, lila vesaire ya da beyaz görünsün istemiyorsanız direkt ana tonla on ya da on bir gibi renkle temiz açtıysanız boyayabilirsiniz. E, volümü soracaksınız. Şimdi bu Tone Light serisinin kendi oksidanı var arkadaşlar. on üç volüm böyle hazır. Onunla hazırlıyorum. Evet arkadaşlar, zorlu işlemimizin sonuna geldik. Bu daha önce yanık gibi dediğimiz yerlere hiç dokunmadık. Ee, şimdi beyaza yakın bir renk yaptığımız için e, şurayı hafif tonlaması farklı gibi. Müşterim dedi ki önemli değil çünkü biliyor yıkanınca hepsi aynı ton olacak. Buraları çok yeni açtığımız için e, daha açık görünüyor. Bir iki yıkama sonra tam dengeyi sağlayacak. Şeydi arkadaşlar, şimdi daha önce açan arkadaş hani e, benden bir önceki direkt boya gibi önden başlamış başlamış. İyi ki yıkayıp iyi ki böyle şey çizgi yerlere tekrar sürmüşüm. Eğer normal bir açma gibi yapmaya çalışsaymışım saçların e, şu çerçevesinde bir hassasiyet var arkadaşlar. Mesela arkayı çok daha fazla açtım. E, yani birkaç tur geçtim. Pırıl pırıl bir tel bile çıkmadı arkadaşlar. Şu kısımda hafif böyle e, çıkan saçlarımız oldu. Çünkü şöyle göstereyim. Bakın benim açtığım yer bir tık tatlı sarı ama birleştiği yer daha önce tepeden sürdüğü için orası hassaslaştığı için ben oraya taşmasam bile oradan küçük küçük böyle şeyler oldu. Şöyle göstereyim size. Hani büyük bir hasar vesaire değil. Şimdi dedim ki eğer orada yaptırmak zorunda olursan kuaförüne mutlaka arkadan başlaması gerektiğini söyle. Çünkü ne yapıyorduk? Arkadan açılanı açtık biz. Az önce de öyle yaptık. Açılanı açtık ama önü açılmasını beklersek arkası turuncu kalır ki buranın biraz turuncu kaldı, iyi oldu bizim için e, içinin.
Ama ne oldu? Ee, burada saç daha fazla durduğu için mesela arkaya gelene kadar da zaman geçiyor. Daha hassas olmuş. Yani bundan sonra asla böyle boya gibi önden saç açmayın arkadaşlar. Ee, şimdi şey yapıyorlar ya, saçlar artık milletin böyle yanlış yapıla yapıla eriye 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 gidiyor. Sonra saçınızı kumral yapın, çok güzel, sağlıklı olsun, kahve yapın diye öneriyorlar. Hani çok ünlü birileri var biliyorsunuz. Aslında saçları yok ettikleri için. Müşterilerimizin yüzde doksanı platin arkadaşlar ve bu şekilde saç uzatıyoruz. Bu yanık saçı da hani böyle böyle kademe kademe uzattık. Ee, işlemin doğru yapılması çok önemli. Dünyanın en iyi ürününü de kullansanız, sıralamanız doğru değilse e, ya da çünkü bunun da bir dayanma gücü var. Sen orayı daha fazla tutarsan bir, bir yerden sonra ikinci hamlede, üçüncü hamlede saçlar kopar gider. Herkesin yaptığı gibi. O yüzden hani benim videolarımdaki şey zaten bunların olmaması için size çekiyorum. Ee, güzel günlerde kullanın. Şöyle göstereyim saçımızı da. Şimdi e, bir iki yıkama sonra bu griden beyazdan korkan arkadaşlar çok soruyorsunuz ya. Onun için söyleyeyim, hiç korkmayın.
Normale dönüyor.
E, onlar yıkanınca açılıyor.
Her yeri aynı.
Tertemiz bir sarıya dönüyor. Rengimizin de şu koyu gibi görünen noktası da şurası arkadaşlar, bakın. Bu arada küçük misafirimiz var. Onun sesini de duyuyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi dışarıda biz Instagram çekimi yaparken aklıma geldi. Burada çekeyim. Bakın içeride saç başarısız bir işlem gibi. Böyle küçük hatalar görünüyor şeyler. Aslında hiç öyle olmuyor. Şöyle rüzgarın da etkisiyle içini dışını görüyorsunuz arkadaşlar. Harika bir saç oldu. Ben hep söylüyorum, yıkadıkça daha güzelleşen saçlar bunlar. Güzel günlerde kullanın.